Merhaba arkadaşlarımız. Yine bir yeni bir video ile sizlerle bugün beraberiz. Size bugün e, trafoyu, e, L E D trafoyu nasıl bağlayacağız kumandalı onu göstereceğim size bu şekilde. E, öncelikle e, bazı sorular soruyor, abi trafo nasıl bağlanır diye. E, kumanda bazı bilmeyenler var. Tabii bilen arkadaşlar için çok kolay bir şey ama bilmeyen arkadaşlarımızdan şöyle bir ufak bir e, katkımız bulunsun. Şimdi öncelikle şöyle bir trafomuz lazım. Şöyle bir tane e, güç kaynağı lazım trafo için. Bunların ikisini lambalardan gelen şu şekilde, şundan gelen, şu tabeladan gelen trafoya bağlamış olacağız. Şimdi öncelikle bize lazım olanlar trafo dediğimiz gibi şu araya bir tane şöyle küçük bir kablo şu şekilde. Bunu göstereceğim size nerelere bağlayacaksınız. Mesela gelelim. Bu kumandadan gelen bunun trafosu, bunun artısı eksisi, artıyı normal kırmızıya bağlayacağız. Şöyle geliyor artı bundan. Bunlardan da normalinde trafodan, trafonun çıkışı artı bir de eksisi var. Bunlara bağlayacağız. Ben böyle bir şeffaf kablo kullandığım için e, daha ayrıntılı olsun diye size buralarını kırmızıya boyadım. Kırmızı artı bildiğiniz gibi her zaman kırmızıya bağlayacaksınız. Şöyle biraz bunu aslında kaynak yapsanız daha iyi ama işte öyle çabuk olsun diye bir ufak bir bağlantı yapalım şöyle. Artıyı bağladıktan sonra eksiği de bağlıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bu ikisini böyle bağladık. Şöyle göstereyim ben size. Şu ikisini şöyle bağlıyoruz. Şimdi elektrik yeri de gördüğünüz gibi bilmeyen arkadaşlarımız mavi aslında ters oldu ama fark etmiyor tabi. Maviyi normal nötrala bağlayacaksınız. Hemen değiştirelim. Gördüğünüz gibi. Yani bağlantı kolay. Yani diğer türlü de olurdu ama böyle usulüne göre yapalım.
Bu şekilde güzel arkadaşlarımız. Şimdi gelelim. Gördüğünüz gibi bunu bağladık. Şöyle. Şimdi gelelim lambalardan gelen e, kablolara. Bunlar tabeladan gelen kablolar. Şimdi ben bunda niye iki tane kablo bırakmışım? İki tane artı iki tane eksi. Çünkü lambaya aşağı yukarı on metre led kullandım. on metre L E D'de de e, ortalama işte e, iki tane çıkış bırakmak daha güzel oluyor. Yani ışık seviyesini yüzde yüz almak için. Tek kabloda bırakırsınız. Şöyle. Ama ne olur? Tek kablo ışık seviyesini yüzde yetmiş, yüzde seksen, yüzde yetmiş, yüzde altmış beş o civarlarda gösterir. O da yani görüntü güzel, hoş durmuyor. Şimdi gelelim bu kabloları nereye bağlayacağımıza. Bu kabloları da kumandanın e, trafosuna bağlayacağız. Bakın arkadaşlar, şurası çok önemli şimdi. Şimdi şöyle göstereyim. Bakın burada bir tane artı, üç tane eksi var. Şimdi bu gelen iki kırmızıyı, bu gelen iki kırmızıyı sadece en baştaki artıya bağlayacaksınız. Diğer eksilerde mesela üç tane eksi var. Üçüne burada paylaşabilirsiniz. Ama iki kırmızı bir artıya gelecek. Şöyle yapalım. Şu ikisini birleştirelim. Gördüğünüz gibi. Bakın burada iki tane eksi kaldı. Tamam mı? Bu eksiler ister beraber bağlayın, ister ayrı ayrı bağlayın. Hiç bunun şeyi yok yani. Önemi yok. Gördüğünüz gibi. Bunu da böyle bağladıktan sonra bakın gördüğünüz gibi bu şekilde artılar artı, eksiler eksi. Bu şekilde hazır arkadaşlarım. Şimdi gelelim <clears throat> buna şimdi elektrik vereceğiz. Ben de şöyle e, test etmek için ben de şöyle aletler var. Çabukça size göstereyim. Şunlardan. Gördüğünüz gibi. Şimdi bundan gelen e, elektriği siz bunu fişli de yapabilirsiniz tabii. Hani direkt fişe takın e, olabilir yani. Göstereyim hemen bir saniye. Şimdi arkadaşlar şöyle mesela diyelim ki buna şöyle bir fiş yaptınız. Fişi elektriğe bağladınız. O şekilde oluyor. Sorunsuz. Ama tabii ben test etme için bunu öncelikle test edelim. Bakın burada mesela artı e, nötralla low'u mesela kırmızıya bağlamışız. Onu da maviye bağlamışız.
Gördüğünüz gibi elektrik biraz sakıncalı iş. O yüzden dikkat etmek lazım. Evet. Bu hazır. Bu şekilde açtığımız zaman bakın ışığımız yandı. Işığımız yandı. Bakın gördüğünüz gibi şu şekilde. Şimdi e, bu kumandamız gördüğünüz gibi böyle açıp kapatıyorsunuz. Şu anda açık. Mesela ışık seviyesini böyle düşürüyorsunuz böyle. Geri açıyorsunuz böyle. Bu şekilde şu anda burası aydınlık.